Herkese merhabalar. Migrant TV ekranlarında göç sohbetlerinde bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Avukat Zeynel Abidin Beyazgül bizimle. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sizi burada aramızda görmekten çok mutluyuz. Öncelikle hem Ankara'ya hem de Migrant TV stüdyolarına hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben de buradaki ve bizi izleyen herkesi sizin aracılığınızla selamlıyorum.
Çok teşekkürler. Öncelikle tabii ki Şanlıurfa'ya ilişkin birkaç sorum olacak size bu sohbet süresince.
Evet. Evet.
Ama evvelinde bizi izleyenler için, tanımamış olanlar için bugüne kadar belki diyelim. Zeynel Abidin Beyazgül kimdir? Kısaca bir sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim ben Şanlıurfa doğumluyum. 1957 yılında Şanlıurfa'da doğdum. İlk öğretim bir kısım dışarıda yaptım ama bir kısım da Şanlıurfa'da yaptım. Sonuç olarak orta ve lise öğretimi Şanlıurfa'da yaptım ama üniversite tahsilim İstanbul Hukuk Fakültesi mezunuyum 1983 yılında. 79 yılında girmiştim. 83 yılında mezun olduk. 11 yıl avukatlık yaptım. 22 yıl noterlik yaptım. Türkiye Noterler Birliği Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. Başkan yardımcılığı yaptım. Malatya'da Türkiye Noter Odası Başkanlığı yaptım. Daha sonra da Şanlıurfa noter olduktan sonra bir müddet Kayseri, Malatya bir kısım illere dolaştım ama en son Şanlıurfa'ya döndük. Sonra da Şanlıurfa halkı <laughs> bizi belediye başkanı yaptı. Yaklaşık 3,5 yıldan fazla bir dönem, 4 yıla yakın bir dönemde Şanlıurfa'ya hizmet etmekteyiz.
Çok güzel, çok teşekkürler.
Evet.
Hukukçu kimliğiniz ve yerel yöneticilik sorumluluğu birleşince eminim ortaya çok kıymetli bir deneyim ve pratik çıkmıştır.
Avukatlığımın başlangıcında Şanlıurfa Belediyesi'nde Hukuk İşleri Müdürlüğü yaptım. Bir müddet o görevi yürüttüm. Oradan da belediye çalışmalar, faaliyetler konusunda bir altyapımız oluştu.
Çok teşekkürler Sayın Başkan. Tabii şimdi Şanlıurfa deyince sokakta çıkıp bir mikrofon uzatsak tarihi, kültürü, turizmi, mutfağı, kültürel öğelerin bir parçası olarak aynı zamanda tarımsal üretim açısından sadece Türkiye'de değil dünyada çok önemli bir yerleşim merkezlerinden bir tanesinden bahsediyoruz. Nüfus bakımından ülkemizin 8. büyük ili.
Evet.
Bununla birlikte 2011 yılında Suriye'de başlayan iç savaş sonrası sınır ili olması vesilesiyle de aslında pek çok Suriyeli'ye de ev sahipliği yapan bir şehir konumunda Şanlıurfa.
Şehir. Evet.
Buradan şunu sormak istiyorum. Tabii ki önemli bir nüfusa, Suriyeli nüfusa geçici koruma altında olmak üzere ev sahipliği yapıyorsunuz. 10 yılı aşkın bir süredir. Şanlıurfa bu göç deneyimini nasıl yaşadı, nasıl yaşıyor? Sizin açınızdan bu göç süreci, kitlesel göç süreci nasıl değerlendirilir?
Yani şöyle bakacağız. Bir kere şunu söyleyeyim. Bizim Suriye ile 196-200 kilometre yakın bir sınırımız var. Tabii insanlar sıkıştığında ne yaparlar? İlk önce ben kendimi bir komşuma anlatayım. Yani evinde bir sıkıntı olduğunda, yangın olduğunda burada da Suriye'de terör örgütlerinin artık bir katliam başlamıştı. Bu insanlar tel örgülere geçerekten kendilerini Türkiye'ye ve bir sınır ilimiz olan Şanlıurfa, diğer tabii illere de geçtiler ama Urfa'da da çok büyük bir yoğunluk oluştu. Bunun birçok sonucu var. Yani hem Suriyeli halk bakımından sonucu çok var, hem de yerel halk bakımından sonucu var. Nedir bunlar? Efendim bunun bir ekonomik sonucu var, insani sonucu var, yine ticari sonucu var. Bütün bunları bir araya aldığımız zaman hakikaten bir yerel topluluk olarak bizim orada bir fedakarlık içerisinde olduğumuzu kabul etmek gerekiyor. Ama diğer taraftan gelen insanlara da baktığımız zaman, onlar açısından da baktığınızda onlar çok daha lüks bir hayat yaşamak için kendilerini bu topraklara atmadılar. Canlarını kurtarmak için attılar. Yine orada onlar açısından çok önemli bir sorun var. Geldikleri ülkede bir doku uyuşmazlığı peşinden var ama bir uyum sağlamaları gerekiyor. Oranın kurallarını bilmeleri gerekiyor. Yine kendi memleketlerinde bir dostluk ve akrabalık ilişkileri var. Bunlar birbirlerinden koptular, dağınık hale geldiler. Yine bunların içerisinde efendim sığınmacı dediğimiz zaman çocuk var. Bunların eğitimleri lazım. Yaşlı var. Bunların bakımları lazım. Genç var. Bunların uyumu lazım. Kadın var. Aile parçalanmış, toparlaması lazım. Baba var. Ailenin başında olması lazım. Ve geldikleri bu topraklarda ekonomik sıkıntıları, ekonomik engelleri aşmaları lazım. Böyle bir sıkıntı ve en önemlisi çok sayıda çocuk var.
Tabii göçün aslında bütün ve sığınmacıların bütün ihtiyaçlarından ve bileşenlerinden bahsediyoruz ve görüyoruz bunu haliyle.
Evet. Ne yapacaksın bu durumda?
Nüfus da çok yüksek.
Evet.
Tabii Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bu anlamda hani Türkiye'deki öncü adımlardan bir tanesini de attı ve belediye bünyesinde Göç ve Uyum Daire Başkanlığı'nı kurdu. Biraz daha bu değindiğiniz ihtiyaç noktalarından ve nüfusun profilinden bakacak olursak Göç ve Uyum Hizmetleri Dairesi ve daha genelde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bu nüfusa yönelik olarak hangi faaliyetleri yürütüyor Sayın Başkan?
Şimdi Göç ve Uyum Dairesi Başkanlığı çok önemli.
Yani düşünün ki bir şehre 400-500 bin civarında, ki şu anda 376 resmi rakamlar söylüyor ama 440 bin diye konuşuyorduk düne kadar. Şimdi bu kadar mültecinin olduğu, sığınmacının olduğu bir şehirde böyle bir daire başkanlığı olması bana göre şart. Neden? İşte biraz önce saydım. Birçok ihtiyaçları var. Bu mültecilerin birçok sorunu var. Yerlilerin birçok sorunu var. Bu sorunun başında ne geliyor? Bir kere uyum geliyor. İşte Göç ve Uyum Daire Başkanlığı'nı kurduk. Göç ve Uyum Daire Başkanlığı'nı kurduktan sonra biz bunların ihtiyaçlarını tespit ettik. Ve biraz önce de bahsettiğim nedir? Efendim hemen toplum merkezleri açtık. Bir uyum sağlamak adına 5 adet toplum merkezi açtık. Bu merkezlerde mesleki kurslar verdik. Çünkü biraz önce de bahsetmiştim. Bunların artık bir sanat öğrenmesi gerekiyor. Dışarıdan gelmişler. Dil kursları açtık. Kişisel gelişim kursları açtık. Ve arkasından gençleri daha iyi geleceğe hazırlamak için robotik kodlama kursları açtık. Tabii bu kursları açarken bizim kendi yerli insanlarımızın da faydalanması sağlıyoruz. Onların bir arada yaşamasını sağlıyoruz ki bir uyum olsun, aralarında bir birlik beraberlik olsun. Tabii çatışma ve düşmanlığa dönüşmesin beraberlik. Bu yönden de çok hassas davranıyoruz. Yine bunlar için efendim birçok projeler gerçekleştirdik. Bu projelerle sosyal ve kültürel projelerimizde 100.000 kişiye ulaştık. Yine bunlar içerisinde psikososyal ve sağlık hizmetlerinde 47.600 kişiye ulaştık. Yine 300 kişiye dil kursu faaliyetleri sunarken 11.300 kişiye dil kursları faaliyeti sunduk. Sosyal yardım faaliyetlerinde 72.500 kişiye ulaştık. Merkezimizde program dahilinde 232.515 kişiye de toplum merkezlerinde destek olduk. Şimdi bir belediye başkanı olarak düşünün, dışarıda bir tane Suriyeli kadıncağız, yaşlı bir kadıncağız, çaresiz. Başkan bana yardım edin diyor. Ne yapacak sonra? İşte benim böyle bir daire başkanlığım olması beni çok rahatlatıyor. Bu daire başkanlığımın telefonunu ve adresini veriyorum. Diyorum ki bunlar senin hangi sorunun varsa o sorununla ilgilenecekler. Sen rahat ol, al bakalım o adresi veya o telefonu veriyorum. Biz de kendisinin telefonunu alıyoruz. Hemen onunla irtibata geçiyoruz. Düşünün ki böyle geniş kapsamlı bir çalışma olmamış olsa, bir kadın geldi ve çaresiz olduğunu söyledi. Ne yapabilirsiniz?
Evet, işte bu Göç ve Uyum Dairesi Başkanlığı bu çaresizliği ortadan kaldırdı. Göç ve Uyum Dairesi Başkanlığı'nın ikinci bir önemli rolü de şu oldu. Dünyada bu konuda çalışma yapan, faaliyet yapan, yardım ve kredi destek veren kuruluşlarla, sivil toplum kuruluşlarıyla irtibata geçti. Bu sivil toplum kuruluşlarına yerel sorunları anlattı. Bazen onları sorunu ortak etti, projelere ortak etti. Bu şekilde de efendim yerli halkımızın bunlar bizim tamamen sırtımızda düşüncesine karşı onların desteğini sağlayarak bakın işte uluslararası düzeyde de destekler geliyor diye böyle bir görüntü verdi.
Hı hı. Tabii siz de altını çizdiniz. Hani böyle bir doğrudan bir daire başkanlığının olması, işin sahibinin adresinin belli olması ve belediye bünyesindeki çalışmaların senkronize ve koordine gitmesi açısından da çok kıymetli, çok önemli bir adım.
Tabii.
Çünkü belediyelerde pek çok birim oluyor. Yani sosyal yardımlar birimi ayrı oluyor, işte fen işleri ayrı vesaire ayrı ama bir nüfus ki her türlü ihtiyacı var aslında.
Evet. Aynen, aynen.
Dolayısıyla o belediyedeki iç koordinasyon açısından da eminim çok önemli bir ihtiyacı karşılamıştır bu daire. Biz de farklı şehirlerdeki çalışmalarımızda bu daire başkanlığını bir örnek olarak da sunuyoruz. Bunu da söylemek isterim. Çok önemli bir girişim çünkü bu açıdan.
Aslında ben de bunu dillendirirken diğer bu konuda göç alan illerimizin de bunu örnek alabileceğini düşünerekten biraz konuyu daha açmak istedim.
Evet, evet, evet. Çok kıymetli, çok teşekkürler. Söylediklerinizden öne çıkan iki başlığı sorarak devam etmek istiyorum. Birisi sosyal uyum, diğerisi de aslında iş piyasasına erişim, kendi kendine yeterli ve yardımlardan bağımsız bireyler olarak bu nüfusun desteklenmesi.
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla da hani yaşamlarının geri kalanında üretken, ekonomiye ve topluma katkı sunan bireyler olmaları için o destek çok kıymetli.
Evet.
Bu noktada tarım, kırsal kalkınma ve hayvancılık da Şanlıurfa için çok önemli bir istihdam alanı ve ekonomik faaliyet. Buna yönelik çalışmalarınızdan da biraz bahsedebilir misiniz? Tarım alanında, hayvancılık alanında Suriyelileri de dahil ettiğiniz, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının da bir arada olduğu ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz?
Efendim şimdi bizim seralar açtık da bu biraz şöyle yine bir dış yardımla bu seralarda hem yerli hem yabancı, yani yabancı dediğimiz bu mültecilerimizi çalıştırdık.
Bunlar hem üretim yaptılar hem de istihdam oluşturmuş olduk. Bu çok verimli oldu. Tarım alanda böyle kıymetli bir çalışma yaptık. Yine bunlarla ilişkin olarak efendim kendilerine mesleki kurslar konusunda destek veriyoruz. Ki bunlarda da bir meslek öğrensinler. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ayakta durmalarına yardımcı olalım. Yine eğitim ve öğretime yönelik faaliyetlerimiz var. Çünkü bir ülkeye gittiğin zaman efendim sen bir dil öğrenmezsen oranın kurallarını da bilemezsin. Bu tür böyle yine hayvancılık alanda desteklerimiz oldu. Hem yerli hem de bu sığınmacılara hayvanlar dağıttık. Bunlar biliyorsunuz ki ailenin geçimi bakımından da çok önemli oluyor. Böyle bir çalışmamız oldu. Velhasıl kelam yani daha ziyade bunların ayakta durması noktasında yapılması gereken bütün çalışmaları başlattık ama bunların çok daha yeterli ve büyümesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü sayı çok büyük. Bu sayı bir kereden geldi ve bunlara ilişkin çalışmanın da efendim çok kapsamlı olması gerektiğine inanıyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz. Bugüne kadarki yürütmüş olduğunuz projeler çerçevesinde uluslararası kuruluşlar, Birleşmiş Milletler Kuruluşları, Avrupa Birliği gibi mekanizmalardan aktarılan Türkiye'ye göç müdahalesi alanındaki fonlar var ama nüfus çok yüksek ve hani eminim çok daha fazla projeye, geniş ölçekli, geniş çaplı projeye ihtiyaç var ve bu ihtiyaç devam edecek önümüzdeki dönemde de. Dolayısıyla bu ekranlardan bir nevi bir çağrı da yapmış olalım. Özellikle Şanlıurfa'daki nüfus ve bu nüfusun değişen ihtiyaçları, genç nüfusun çok yüksek olması sığınmacılar arasında da ve bir kayıp nesil oluşmaması için eğitimden sağlığa, psikososyal destekten beceri geliştirmeye, sosyal uyuma kadar, ekonomik faaliyetlere katılıma kadar pek çok alanda geniş çaplı projelere ihtiyaç var. Önemli bir daire başkanlığı var. Bu işe sahip çıkmış bir Büyükşehir Belediyesi yönetimi başkanı var, ekip de var. Dolayısıyla bu çalışmaların daha da artarak devamını da diliyoruz.
Buket Hanım, çok teşekkür ederim bu çağrınız için. Aslında bizim ihtiyacımız olan bir çağrı yaptınız ama ben bir çağrıda da ben bulunayım.
Buyurun.
Şöyle, aslına bakarsanız bu sığınmacı sorunu dünyanın dramı. Bu Türkiye'nin dramı değil. Evet, biz bunlara bir karşılık veriyorsak ve onları orada misafir ediyorsak, Doğru bir iş yapıyoruz. Çünkü bu insanları dünyadan başka bir yere gönderecek halimiz yok. Bunlar bizim komşumuz olduğu için bu sorunu bize ait diyebilir miyiz? Aslında bu dünyaya ait bir sorun. Efendim, dünyanın bu konuda duyarsız kalması aslında dünyanın vicdanı rahatsız etmesi gerekir. Ben bugüne kadar bu uluslararası yardım kuruluşlarından bize gelen yardım yapanlara, destek sağlayanlara hepsine çok teşekkür ediyorum. Ama bu sorunu gelin hep beraber çözelim diyorum. Buna duyarsız kaldığımız zaman oradaki bir ananın gözyaşı, bir çocuğun gözyaşı veyahut da bir ailenin çaresiz kalmasının neticesi bana göre vicdani olarak bütün dünyayı rahatsız eder. Mevlana Hazretleri der ki, eğerdir çevrendeki herhangi bir kimse mutsuz olursa o mutsuzluk sana da yansır. Şimdi bu dijital dünyada, artık elektronikleşen bu dünyada kimsenin ben kimseden haberdar olmuyorum deme şansı var mı? Öyle bir şansı yok. O halde bütün dünya bunu biliyor ve bu hale biz gözümüzü kapatamayız. Kulağımızı kapatamayız. Bu efendim ben kafamı döndüm bunu görmüyorum diyemeyiz. Dersin belki ama vicdanın onu demez. O yüzden bu çağrınızı çok önemsedim. Ben de aynı çağrıyı tekrarlıyorum Buket Hanım. Gelin efendim bu işleri beraber yapalım, beraber büyütelim. Biz zaten bu işin sırtlıyoruz. Bu konuda da altyapımızı oluşturmuşuz. Ve her türlü faaliyet için aracı olabilmek durumuna gelmişiz. Hadi gelin elinizi uzatın diyoruz.
Evet, çok önemli. Tabii bu çağrının yanında söylediğiniz bir şeyin de ben de altını çizmeden edemeyeceğim. Göç dünya insanlık var olduğundan beri olan bir şey ve toplumları şekillendiren, besleyen, geliştiren bir unsur.
Doğru.
Ama zorla yerinden edilme, bir savaş, çatışma nedeniyle vatanlarını terk etmek zorunda kalan insanların yaşadığı bir başka ülkeye sığınma durumu hakikaten çok zorlu hikayeler barındırıyor, içerisinde dramlar barındırıyor ve umarız dünyada bundan sonra hiçbir bölgede çatışmanın, savaşların olmadığı ve yeni sığınmacıların oluşmadığı, insanların vatanlarını terk etmek zorunda kalmadığı bir yüzyılı yaşıyor oluruz. Maalesef şu anki konjonktür bu söylediğimin çok yakın bir gelecekte hayat bulacağını göstermiyor. Daha Şubat ayında hemen kuzeyimizde Avrupa'da bir savaş başladı. Dünyanın farklı bölgelerinde hususlar var. İklim krizi nedeniyle İklim değişikliği, gıdaya erişim, yoksulluk, su kıtlığı gibi sebeplerle de milyonlarca insanın yerinden olacağı, hareket edeceği hususunu zaten bilim insanları söylüyor. Ama bütün bu ortamda herkesin insanca yaşama, insan onuruna yaraşır bir biçimde yaşama hakkının da altını çizmek durumundayız diye düşünüyoruz Sayın Başkan.
Şimdi ben bir inanıyorum ki oradaki her insanın çok dramatik bir hikayesi vardır. Biz buna şahit oluyoruz ama bir hikayeyi paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
Hanımla parka gittik. Baktım ki gece saat 9 civarında 11 yaşındaki bir çocuk. Mülteci çocuğu. Hadi gel evladım, sana bir dondurma ısmarlayalım. Gel yanımıza otur dedik. Oturdu. Dedi ki, dedim ne yapıyorsun sen? İşte eve gideceğim. Evde kim var dedim. Babam var dedi. Annen yok mu dedim. Yok dedi. Annen niye yok dedim. Dedi ki benim dedi biz 4 kardeşiz dedi. Annem dedi 3 kardeşimizi aldı. Daha batıya gitti dedi. İstanbul'a falan sanıyorum gitti dedi. Ben dedi annemi sevmiyorum dedi. Bizi bırakıp gitti dedi. Peki dedim annen dedim mecburen gitmiştir. Burada babam bir iş bulabildi mi? Yok dedi, bulamadı. Annem bulabildi mi? Dedi yok, o da bulamadı. Siz nasıl geçineceksiniz peki dedim. Yok dedi. Ama düşünün, o anne çocuğunu bırakmış gitmiş. O anne ister mi çocuğunu bırakıp gitmeyi? O çocuk annesi olmayı ister mi? Bakın o yoksulluk içerisinde annesini affetmiyor. Annem beni bırakıp gitti diyor. Anne bu erkek diye bunu bırakmış, 3 tane kızı almış, daha batıya göç etmiş. Belki bir iş bulurum, 3 tane çocuğumu geçindiririm diye. Şimdi bu dramı dünya kabul eder mi? Şimdi her birinin hikayesini dinlesek ayrı bir hikaye, ayrı bir sıkıntı, ayrı bir dram. Efendim sizin de buyurduğunuz gibi bunlar keyfi gitmiş değiller. Bunlar yerlerinden edilmişler. Yani mecburi bir göçe tabi tutulmuşlar. Bu nedenle de efendim ben buna görmemezlikten gelmediğime hakkımız var mı? Bütün bu hikayeleri dinlemeyebilirsin. Bütün bu dramı hissetmek istemeyebilirsin. Ama böyle bir şey var. Var.
Evet, bu bir realite olarak karşımızda.
Var.
Çok doğru.
Evet.
Son olarak bir sorum daha olacak Sayın Başkan.
Evet.
Aslında Şanlıurfa'da belki de Türkiye'nin en modern engelsiz yaşam merkezlerinden birisi var.
Evet. Evet.
Bu projeden, bu merkezden bahsetmeden sohbetimizi kapatmak istemedim. Burada hem Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hem Suriyeli engelli çocuklar faydalanıyor bildiğim kadarıyla. Son olarak bu merkezden biraz bahsedebilir misiniz?
Efendim bizim 14.000 metrekare üzerinde 10.000 metre kapalı alanımız, 4.000 metrekarede açık alanımız olan bir engelli, aslında engelsiz diye de deniyor, engelli merkezimiz var. Bu merkezimizde engelli çocuklarımız için efendim müzik kursları açmışız, el sanatları kursları açmışız, yüzme kursları açmışız. Hatta bizim bir engelli basketbol takımımız Süper Lig'de. Onlar da çok başarılılar. Her branşta bunlar başarılı olsun diye kurslar açmışız. Ve milli eğitimle ve halk eğitim merkezleriyle işbirliği halinde orada öğreticiler getiriyoruz. Bunlardan efendim biz ayrım yapmıyoruz. Bu mültecidir, bu yerlidir ayrım yapmıyoruz. Oraya gelen her çocuğumuz orada bu tür kurslardan faydalanabiliyor. Ve oraya gittiğimiz zaman çocuklarımızı orada çok mutlu görüyoruz. Bu modern ve geniş engelli merkezimizde efendim onların her ihtiyacını karşılayacak kurslar, çalışmalar, faaliyetler ve destekler var. Bunlara mesela efendim medikal yardımlar yapıyoruz. Bu çocuklarımıza efendim engelli arabalar veriyoruz. Bunu, evde olanlara ortopedik yataklar veriyoruz. Tıbbi destekler veriyoruz. Yine onların bütün ihtiyaçları oradan belirlendikten sonra biz onları tespit edip yerine ulaştırıyoruz. Böyle geniş kapsamlı bir çalışma yapıyoruz. Oraya geldiğiniz zaman dün de orayı gezdim. Böyle o kadar tatlı bir ilgi görüyorsun ki bazen zihinsel engeller de var. Dün bir tanesi zihinsel engellerden çok hoşuma gitti. Başkan dedi kravatını bana ver. Kravatı verdim. Sonra taktı kravatı. Ben dedi başkan oldum. <laughs> Yani bunlara nasıl duyarsız kalabiliriz ya?
Evet. Çok teşekkürler.
Evet.
Çok önemli bir girişim.
Evet.
Merkezin de güçlenerek, büyüyerek devam etmesini diliyoruz.
Evet.
Çünkü engelli bireylerin de pek çok ihtiyaçları var. Siz zaten altını çizdiniz.
Evet.
Ailelerinin, onlara bakanların da ihtiyaçları var. Çok zorlu bir yaşam yolculuğu çünkü onlar için de.
Çok, çok. Evet.
Başkanım çok teşekkür ederiz size bugün konumuz olduğunuz için. Umarım bir başka yayında Şanlıurfa'da bir arada olma imkanımız olur. Bütün bu projeleri tekrar beraber belki üzerinden geçtiğimiz, ziyaret ettiğimiz ve bugün burada bizimle olduğunuz için, davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum ama son söz olarak şöyle söyleyeyim. Dünyanın uzun ellere ihtiyacı var. Nasıl uzun eller? Efendim o eller Garibana, o eller mültecilere, sığınmacılara, engellere her yerden, dünyanın her yerinden uzansın ve onlara mutluluk versin.
Çok teşekkürler. Bu sözün üstünde de bana sadece teşekkür edip bu temenninin gerçekleşmesini dilemek kalıyor.
Evet.
Sizi aradığımızda gördüğümüz için tekrar çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bir göç sohbetinin daha sonuna geldik. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül bizimleydi. Kendilerine bu güzel sohbet için ayrıca teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.